Arkadaşlar dördüncü bölümde karşınızdayız. Bu bölümde farm atmıyoruz. Bu bölümde upgrade yapıyoruz. V S izliyoruz ve B D V'ye giriyoruz. Hadi dördüncü bölüm başlasın. B D V içeriye aldı. Hızlıca hemen şu eksiklerimi tamamlamam lazım. İlk olarak mana çekme alacağım. Nerede? Burada yedi tane var. Bir üç alsak altı tane de kür alır mıyız? Alırmışız. Güzel. Bu arada bu çitin de geldi az önce slottan da. Kırmalık çitin. Onun için kayda girmedim özellikle. Okumuz çok az. Ok alalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle hızlıca S V dağıtacağım. Ee, bu H P Maestro'nun en güzel yanı şu oldu. on kür, altı tane mana alıyorum. Gördüğünüz gibi weight neredeyse tükenmek üzere. H P potum olsaydı eğer çoktan tükenmişti. Hani iki üç tane alabilirdim en fazla. Bu arkadaş güzel hasar yiyor. C S'ye düşer mi? Düşmedi. Warrior oynayalım. Warrior hasar yemiyor. Hemen hızlıca bir kürümüzü alalım. Biraz elim soğuk okçuya karşı. Özellikle de Ardream'da uzun süredir oynamıyorum. Yanlış skill bar'ı açtık ve düştük. Güzel, burada çok güzel bir acemiliğe düştüm. Skill var şeyde kalmış. Bu F beşte kalmış. Tamam, içer kendine gelsin, başlayalım. Şurada bir P S görüyorum ama ona ulaşırsam bana çökerler mi? Şurada bir B P güzel de hasar yiyor bizim okçulardan. Güzel düştü. Bu arkadaş da düştü. Arıyorum bir manasını çekelim. O da düştü. O üç Priest'ler. Buna malis geldi ama ben şu B P'de benim gözüm. Manayı çekelim be. Eli kalkmasın. Arkadan vuruyorlar. Düşürdük. Güzel. Malis yedik ama ben bunu yerim. Asas bizde. Kür almam lazım. Çok güzel yedi bizimkiler. Şimdi B P'nin S V'si yok. Kucağımıza düştü. Bıraktım. Kestiler zaten. Güzel ya. Bizim ekip bayağı güçlü olmuş. Tabii bu arkadaş biraz fazla koşuyor. Tamam. Ya şu adamlar zaten cımık. Ee, başka kim var? Alkalina. Bu arkadaşlar bayağı bayağı güçlü. Alemdar var. Alemdar da bayağı güçlü. dokuz setle dokuz bowlu. Hani biz olmasak da bu üç adam zaten B D V'yi taşırmış. Vurabilir miyiz? Buraya da yiyor. Güzel, kolay bir B D V oldu. Arkadaşlar sağ olsun. Affetmiyorlar kimseyi. Hani ben beş yüz vuruyorsam o adam bin iki yüz vuruyordur net. Çok güzel. Şuna bir mana çekelim. Kürümü alıp öyle gireceğim. Kürümüzü aldık. Şu B P'yi yer miyiz? Durması lazım.
Hadi. Heal atmayın ona. Durdu. Ölür burada. Ya da ben öleceğim. Tek kaldım. Kaçmam lazım. Asas'a bir mana çekme atalım hemen. Priest'ten devam. Kür kür kür. Taga'dayım Warrior'da. Warrior da düştü. Baykuş'un manasını çektik. Düştü güzel. Biz almışız onu da. Güzel valla, bizi bırakmıyorlar hiçbir şey. Çok da iyi de oynamıyorum açıkçası şu an ama. Bize çok bir iş yükü kalmıyor arkadaşlar sağ olsun. Atak kırma da geldi galiba. Volt'e gitti. Sana minör minör ölme. Warrior'ı yedik. Uf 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 çok kötü. Kür almazsam ölürüm burada. Onu da yedik. Alemdar çok güçlü ya. Alemdar affetmiyor. Def skill'leri beklemedi hep. Manayı çektik. O el kalkmaz. Çok iyisin. Şunun seviyesi yok. Alemdar güzel kurtardı bizi orada valla. O asas geliyor. Seni yer. Manasını çektik. Ortada kaldı ördek gibi. Warrior'u bıraktım direkt. Şu B P'yi yiyeceğim, yiyemeyeceğim. Çok kalabalıklar. Kürüm de kalmadı. Üstümüzdeki kür bitti. Warrior'u kesemez miyiz ya? Kesemiyoruz. Çünkü kazanmışız zaten. O yüzden kesemiyoruz. Güzeldi. Şu üç arkadaş Alemdar, Cımık ve Alkalina zaten taşıdı. Biz de ufak tefek ucundan bir şeyler yapmaya çalıştık. B D W'nin tek kötü yanı çok fazla X P veriyor bize. Şimdi gidip X P düşmem lazım. yüzde seksen yedi olmuş. yedi yüz sekiz yüz K'lık kutu için değer mi bilmiyorum. Ama zaten hani slottan town'a gideceğim zaman genellikle R P R için town'a gittiğimde bırakıyorum karakteri. Moblar ölüyor, o şekilde gidiyorum. Hani hem X P'm biraz düşmüş oluyor. Hem de hızlıca town'a gitmiş oluyoruz. Burada bir V S gördüm. V S'yi izleyeceğim, bırak beni ya. Heh. V S'yi izleyelim bir. Göğüslükler çıkartılmış iki tarafta da. Tarla sahibiyim de Real Toprağın V S'si. Tarla sahibine minör geldi. Ben atmadım ya minörü. Tarla sahibi minör almasına rağmen Real Toprağa öldü. Koşup tekrar gelelim. Üstümüzü çıkartsak belki anlarlar izlemeye geldiğimizi.
Bakalım bir tur daha V S atacaklar mı? Evet, bir tur daha geldi. Vurmayın bana da şu V S'yi bir çekelim. Yüzdeler atıldı. Real Toprak. Bir spike önce başladı sanki. Tarla sahibiyim de Real Toprak'ın V S'si. Real Toprak biraz önde götürüyor sanki. İki karakter de güçlü anladığım kadarıyla. Real Toprak'ın çok güçlü olduğunu zaten biliyorum. Tek atıyor bana çift F basılıyken. Ama tarla sahibini ilk defa görüyorum ben şu an Ardream'da. Ama mutlaka onda da sağlam itemler vardır. Bayağı kafa kafaya gidiyor göğüslükler olmamasına rağmen ama sanki Real Toprak alacak gibi ya. Real Toprak güzel topluyor canını. Spike'lar döndü tekrardan. Canlar açıldı. Real Toprak çok fark attı. Real Toprak alır bence bu V S'yi de. Az kaldı, bitecek. Ardream V S'lerinin kötü yanı bu. Kritik falan olmadığı için kritik kör Z'den çıkma. Biraz daha uzun sürüyor ama Real Toprak topladı canını. Sonraki Spike'da bu V S biter gibi geldi Spike'lar. Çok az kaldı. Alacak mı Real Toprak? Bitmedi. Bitmiyor. Uf, çok vurdu arkadaş. Tamam, Real Toprak aldı V S'yi. Güzeldi. Hemen sonraki V S'ye yetiştik. Camel Black'le tarla sahibi bu sefer. Vurma bana ya. Neyse, öldüğümüz yerden izleyelim V S'yi. Camel Black aynı şekilde tarla sahibini bayağı yoğun bir şekilde üstünlük kurmuş. Ama şartlar eşitlendi şimdi. Bakalım sonuç ne olacak. Benim tarafım Camel Black. Çünkü kendisi de çok güzel tek atıyor bana. Tarla sahibini tanımadığım için neler yapabileceğini bilmiyorum. Zaten Real Toprağı bana tek attığı için biliyorum. Camel Black de bir skill artı bir R vuruyor bana. Aralarında öyle aman aman bir güç farkı yok gibi. Ama Camel Black götürecek gibi. Bu V S biraz daha dengeli olmuş açıkçası. Büyük ihtimalle karakterlerin itemleri de birbirine biraz daha yakın bu V S'de. Bayağı dengeli gidiyorlar şu anda. Camel Black'in canına bakalım. Yüzdeler... Yok, Camel Black önde. Bayağı önde. Güzel bir fark atmış Camel Black. Canı full şu an Camel Black'in. Full canla mı kesecek acaba? Onu çok merak ediyorum. Spike döndü. Çok güzel bir hasar çıktı. Hadi bakalım sonraki Spike'da düşer tarla sahibi.
Spike geldi. Camel Black'in canı yüzde altmış beş yetmiş, tarla sahibi yüzde on beş yirmi. Hatta yirmi bile değil. Camel Black topladı canını. Spike döndü. Düşecek mi? Düşmedi. Tarla sahibi güzel direniyor. Çok güzel direniyor. Ama Camel Black çok daha rahat ona karşı. Derken tarla sahibi kaçıyor. Niye kaçıyor? Potu mu bitti acaba? Osur kalk yaptı. Ya S C'si bitti ya potu bitti. Ama beş saniye daha devam etseydi Camel Black bu V S'yi almıştı bence. İkinci tur gelecek mi? Ben hemen bir kalkıp geleyim. Arkadaşlar tekrar kayda girdim. V S başladı. Arkadaşla bir sohbet ettim. Kısaca sordum. Bir süre V S atmadılar çünkü. Zaten konuşmalarımız burada. Şu V S bitsin, P M'ye öyle bakacağım. İki taraf arasında iletişimi sağlıyorum şu an. Camel Black'in klan arkadaşları bana yazıyor. Ben tarla sahibine derken aradan iletişimi kuruyoruz. Ara, şimdi aralarında anlaştılar. V S başladı ama Camel Black mi götürüyor, tarla sahibi mi? Çok kafa kafaya şu an. Bayağı kafa kafaya. Camel Black fullledi. Tarla sahibi de fullledi. Sanırım anlaştıktan sonra şartlar eşitlendi. Bayağı iyi gidiyor V S şu an. Kafa kafaya. Bu çok uzun. Ha, bende lag var sanırım. Çünkü adamın canı bir sıfır gözüküyor, bir full gözüküyor. Tarla sahibi geri çıktı tekrar. Bir soralım. Şu an e, diğer videoyu yüklüyor. Üçüncü bölümün videosunu yüklüyor. O yüzden biraz lag başladı. Geçsin ya, söyle hakkı geçmesin. Tamam, ben kaydı durdurayım bir. Arkadaşlar dün artı yedi çitini sattım. Bir yirmi dört M kadar para geldi üstüme. Şimdi bugünü bitirdim. Birazdan yatıp uyuyacağım. Yatarken de bir boy pazar kurmak istedim. Şu şekilde on iki parça var burada. Göğüslükler iki dört yüz, kolluklar bir dokuz yüz, ayaklıklar da yine bir dokuz yüzden boy pazar kuruyorum. Dörder tane her parçadan. Zaten bizde eksik olan üç parça bunlar. Bu yaklaşık olarak yirmi dört yirmi beş M'e tekabül ediyor burası. Bunların üstüne kendi kastığımız boostlarla bu itemleri artı sekize atacağım.
E, toplam maliyeti olarak düşünürsek sadece bu F P'lerin maliyeti ve boostlara verdiğim emek olacak açıkçası. Hani boostları da katarsak bir on iki boost'tan yaklaşık yine yirmi beş, aşağı yukarı bir otuz eklesek elli beş altmış M'e kadar denk gelecek bunun bize maliyeti. E, bu parçalardan bir tanesi zaten elli M. İki tane geçirirsem her türlü kârdayım. Hani bu mantıkla ilerliyorum. Bakalım bu sefer de bir şansımı denemek istiyorum. Bunları ben bu pazara bırakayım. Yarın üstüme geldiği zaman, toplandığı zaman yeterli boost'u da kastıktan sonra bu itemleri bir upgrade yaparız bakalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar işten geldim. İki parça F P alabilmişiz boy pazardan. Şu arkadaş da artı yedi F P satıyor ama şu sağ altta gördüğünüz gibi bir hata çıkıyor. Ben bu adamın pazarını açamıyorum. Diğer her pazar açılıyor. Mesela bu. Mesela bu. Ama bu adamın pazarını açamıyorum. Çözemedim. Ben şöyle bir artı yedi F P'lere bakayım pazardan. Uygun fiyatlı bulursam toplamaya başlayayım. Hatta bunu alabilirim. Üçüncü olsun bu. Artı yedi F P'leri toplayayım. Ben bir on on iki kadar toplayacağım. Daha sonra upgrade'e geçiş yapınca görüşürüz. Tekrardan merhaba. Şu an upgrade ile karşınızdayız. on adet F P'miz var. Karışık bende olmayan parçalardan. Üçü de göğüslük, ayaklık ve kolluk. Bunları artı sekize deneyeceğim. Bu kasanın maliyeti yaklaşık olarak yirmi altı milyona falan denk geldi F P'ler. Boostları zaten kendim kasmıştım. O yüzden boost maliyetini eklemiyorum üstüne. Ha, eklesek de aşağı yukarı bir elli küsürem kadar para yapar. O da bir parça F P'ye denk gelir. Ben sadece hem bir şansımı deneyeyim hem de acaba basabilir miyiz? Onu bir denemek, görmek istedim açıkçası. Birinci ile başlıyorum. Birinciyi yaktık. Eğer buradan bir tane çıkartırsak çok güzel, kafa kafaya. İki tane çıkartırsak çok büyük kar ettik demektir. İkiyi yolladık. Geçti mi? Geçti galiba. Çok iyi be. Çok iyi. Bir parça geçti. Artık kurtardık. Bundan sonrakiler yansa bile her türlü ben kârdayım. En azından upgrade yapmış oldum. Bunu da sallıyoruz. Yandı. Hiç sıkıntı değil. Şu diğer ayaklığı da yakacağım hemen ki umarım bu yanar. Geçecek varsa diğerlerinden geçer. Ayaklık bir tane yeter. Satmayla uğraşmayız. Direkt eksimizi basar üstümüze takarız. De, kolluğu yollayacağım. Dördüncü slotta yollayacağım. Biraz Anvil'in hareketlenmesini bekleyeceğim. Şöyle bir ufak tefek sarı gördüğüm zaman hemen göndereceğim bunu da. Bu ikinci de geçmesi çok güzel oldu ya. İnanılmaz moral oldu şu an. En azından zarar etmediğimin farkındayım şu an. Hadi Anvil, biraz sararman lazım. Çok güzel. Bunu da yaktık. Hiç sıkıntı değil. Artık kaybedecek bir şeyimiz yok. Alacağımızı aldık. Bunun üstüne gelenler bize ekstradan kar olur.
Hadi bakalım hareketlen. Sirius üçte basıyorum bu arada. Sirius üçte yapıyorum upgrade'i. Parçaların bir kısmını Sirius ikiden topladım. Bilginiz olsun. Bir tık daha ucuza denk geliyor Sirius ikide. Bunu da yaktık. Hiç sıkıntı değil. dört parçamız kaldı. Anvil biraz yavaşladı. Seni nerede basacağım? Son slotta basacağım. Güzel bir hareketlilikte seni de göndereceğim hemen. Yolladım. Bunu da yaktık galiba. <clears throat> Son üç parça. Hadi buradan bir tane daha geçsin. Bir yüzümüzü güldürsün şöyle. Hadi bakalım, hadi hadi. Yolladım. Yandı gibi. Yandı. Son iki parça. Artık buradan sonra heyecan gelmeye başladı. Son parçayı alabilirsem eğer göğüslük çok çok güzel olacak. Çünkü göğüslük diğer parçalardan biraz daha pahalı. Kolluğu da yaktık galiba. Tamam, hiç sıkıntı değil. Son parçamız göğüslük. Seni de alt orta slotta basacağım. Hadi bakalım. Geçerse çok iyi. Geçmezse de hiçbir şey kaybetmedik. Sadece zaten alabileceğimiz olan eşyaya biraz heyecan katmış olacağız. Hadi bakalım. Seni ton taktiğiyle mi bassam ki? Böyle yapalım. Karakteri oturtalım. Biraz hareketlensin Anvil. Son parçayı da göndereceğim. Hadi bakalım, toğunu atıyorum. üç, iki, bir. Bastım ve attım toğun. Biraz lag'dan dolayı geç attığı için yandığını gördük maalesef. Hiç sıkıntı değil. Şunu buraya takacağız. Hemen bir yeni A P'mizi görelim. Bankadan bir tane Dex kağıdı alayım ben. Bu arada bütün sermayeyi kullandım. Ee, biraz daha böyle artıya geçmeyi beklemedim. Dördüncü bölüme biraz daha hızlı yükleyebilmek adına. Şurada olacaktı. Tamam. Artık diğer parçalara da upgrade'e girmeyi düşünmüyorum açıkçası. Böyle bir heyecan olsun istedim. Belki de upgrade'e girerim. Hiç belli olmaz. Bunu sekize yak-, e, Dex basarken yakmazsak çok iyi. Geçti, çok güzel. Hemen şurada üstümüzde Wolf yok. Sundres'e gideyim. Bir tane Wolf alayım, yeni A P'mize bakalım. bin on beşten on beş A P oynattı zaten bu şekilde Wolf'süz. Wolf'ümüzü aldık. Bastık. A P'miz bin iki yüz on yediden bin iki yüz otuz beşe çıktı. Yaklaşık yine bir on beş A P oynattı ya. Yo, on sekiz A P oynattı. Tamam. Ee, Iron Bowl'la ne kadar oluyor? bin iki yüz elli yedi.
Çok bir şey değişmedi farkındayım. Ama on beş A P, buradan on beş, bur-, buradan da on beş alacağız. Toplam kırk beş A P getirecek bize. Hani burada zaten Ardream'da aman aman büyük farklar bekleyemeyiz A P'de. Çünkü seviye belli. Hani seviyenin verdiği bir sınır var size. Hani dokuz bowl'la bile bin yedi yüz bin dokuz yüzleri görebiliyorlar en fazla benim bildiğim kadarıyla. dokuz bow artı üç takı artı dokuz setlerle. Bakalım, güzel bir heyecan katmış olduk. Hiçbir şey kaybetmedik. Bir parça F P'miz yerine geldi. Ne kaybettik? on L R resist kaybettik. Umarım çok da etkilemez bize. Bakalım, ben buradan direkt farm'a geçeyim Sirius bire. Tekrardan beşinci bölümde görüşmek üzere.